Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eren Öğretmen. Define Adası'nda harfleri ve alfabeyi öğreneceğiz.
Bir kısmımız mahalle büyüklerine sorsun. Belki bu alfabeyi biliyorlardır.
Define Adası'yla ilk defa karşılaşıyorsanız Define Adası'nın ne olduğunu ve nasıl oynayacağımızı şu üst tarafta çıkan karta dokunarak ilk bölümden başlayıp izleyin ve ardından bu bölüme gelin. Define Adası'nın birinci bölümünde kendi evimizin olduğu adada bir gemi yapmıştık. Şimdi o gemiyle ikinci bölümdeki adaya geldik. Bu adada gemimizin içerisine gıda toplayacağız ve bütün topladığımız gıdaları mısır simgesi olan çubukta biriktireceğiz. İkinci adada gıda toplarken işimize yarayacak bazı bilgileri elde etmemiz lazım. Sesin yazıdaki karşılığına harf denir. Ben A dediğimde ağzımdan bir ses çıkarıyorum. Peki bunu kağıda yazacağım zaman A'yı temsil eden bir karşılığı var. Ona biz A harfi diyoruz. Harflerin sıraya dizilmiş haline ise alfabe diyoruz arkadaşlar. Türkçe sözcüklerin başında yumuşak G bulunmaz. Şimdi de biraz alfabemize bakalım.
A, B, C.
Türkçe'de yirmi dokuz harf vardır. Önce küçük harfleri görelim. Şimdi birlikte alfabemizi küçük harfler üzerinden bir seslendirelim.
A birinci sırada, Z yirmi dokuzuncu.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Şimdi de alfabemizin büyük harflerle yazılışını görelim. Gemimizde uzun bir yolculuk için çok fazla gıdaya ihtiyacımız olacak. Macera tüm heyecanıyla devam edecek. Bir sonraki Define Adası videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.